Merhaba arkadaşlar. Ceyhun Oyun'dan Shadow Fight 2'deki 3. bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın hangi seriye devam etmemi istediğinizi, işte neleri yapmamızı istediğinizi yani. Çünkü yani ben kafama göre geziyorum şu anda. İstediğim oyunu çekiyorum. Sizin isteklerinizi hiç bulamıyorum yani. Ondan siz de isteklerinizi belirtin lütfen yani. Evet. Evet arkadaşlar, azıcık uzun sürdü. Ben şey yaptım işte. Hadi şimdi savaşa gidelim. Bakalım bugün dövüşümüzde kim varmış? Hala ılgın mı lan? Dövüşe giden be arkadaşlar. Yani belki döveriz, belki sopa çekeriz yani. Bakalım adamın adı neymiş? Adam demiş Kadife. Tit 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 kemençe. Tit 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 tit. Hadi döveceğiz lan. Hadi lan dövebilirsek helal bize. Helal kaslı. Azıcık sesini kısmak zorundayım arkadaşlar. Oo, bakalım dövebileceğiz mi? Haydi bismillah. İyi başlangıç. Evet, bir tane karnına şöyle. Adamın kaburgayı kıralım. Akciğerlerine hava dolsun. O havayı çıkaralım. O havadan ölsün inşallah. Lanet olsun adamı mahşet. Za kaçtık. Arkadaşlar bu adama çok güzel bir tag life çektik. Oo, poposuna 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 koyduk. Koyduk poposuna. Oo, gene havada vurduk. Ilgınmış ama kolaymış be bu. Ha, herhalde belki oyun yanlış yazmıştır. Evet dövüyoruz ve omurga gitti arkadaşlar. Omurgası gitti adamın. Akciğerine saplansın bu kılıç emi. Oh girdi girdi. Ah girmedi. Oo girdi. Evet arkadaşlar perfect yaptık. Bu bizim için çok iyi bir şey. Adamı çok biz dövdük yani. Ilgın olmasına rağmen perfect yaptık ya. Sıyrık almadan yani. Adam bize vuramadı hiç yani. Hadi. Ne diyormuşsun? Evet başlıyoruz. İkinci round. Sesi dinliyor musun? Güzel bir ses değil mi? Hadi dövelim şunu ya. Dövelim, benim canım sıkıldı. Ben bunu dövmek istiyorum hadi. Gel lan şerefsiz. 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 Allah belanı. Ya kaçıyor arkadaşlar ya. Ya bu kaçıyor ya. Oo, oo. Adamı çok pis gebertiyoruz be. Yettin gari. Evet arkadaşlar. Şuradan böyle adam hiç korunamıyor yalnız ya. Ben bunu daha iyi sanıyordum.
Evet arkadaşlar. Kimin kim olduğunu anlayamıyorsanız benim altımda bakın sarı bir şey var. O benim yani. Tabi bilmeyenler için söylüyorum. Sonra biz beni biliyorduk da. Sen bizi beni... Hayır. Hiçbir sırrı kalmadan bunu da yenmek istiyordum ama fakat. Evet arkadaşlar, bir vuruşu kaldı adamın, kesin geberecek bu. Kesin geberecek. Evet arkadaşlar, adamı geberttik. Aslında adam kendisi öldü çünkü çok gerizekalı gibi savaştı. Gerizekalının teki yani bu kadife. Deli dövüşçü. Deli demir. Haydi Allah. Hadi ya dövüşçü. Tıt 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 tıt. Oh. Gelsin paracıklar. Katlansın paracıklar. Gelsin paracık. Pardon arkadaşlar. Şey düştü. Fena değil. Yeni seviyeye ulaştınız. Becerileriniz arttı. Sonra gidelim bir bakalım şuraya yani. Zırhı geliştiğini, zaman geliştiğini düşünmüyor. Ne gerizekalı gibi. Bunu ben dıt alırım. Dıt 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 dıt. 630. Tamam, bu güzel. Yeni kılıç alacağım ben. Ninja kılıcı değil de çelik job. Bakın arkadaşlar, bu bende eskiden vardı. Güzel dövüyor yani bu adamı. Hadi azıcık daha savaş yapalım. Azıcık para kazanalım. Haydi bismillah. Bugün mü dövemezsek kötü olur. Ama belki döveriz yani. Adamın elindekini alacağız işte. Kafasına kafasına vuracağız onu. Kafasına kafasına. Şerefsizlerin kafasına vuracağız onu arkadaşlar. Oo, adam neydi bunlar ya? Meksika, Meksika. Meksika, Meksika. Ya bunun da ben koruduğunu pek düşünmüyorum aslında ama. Bu o adam iyiymiş. Adam iyiymiş, adam iyiymiş arkadaşlar, adam iyiymiş. Adam iyiymiş yani. Hakkını çalamayız arkadaşlar. Adam çok iyiymiş. Evet arkadaşlar. Burada iyiliğini yeniden gösterdi. Bu maçta dövülebiliriz arkadaşlar. Ama benim için bir sorun olmaz. Oha, çok azıcık canı gidiyor adamın. Evet, adamın ayağına vurduk ama bence bu maçı yenemeyebiliriz. Ama yine de ümidi kesmemek lazım tabii ki de. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oh tamam. Brutal olduk be. Nasıl brutal oluyorsak. Evet arkadaşlar. Gel lan şerefsiz. Sen bana vurarken iyiydi değil mi? Ayağına batsın inşallah bunlar. Aa, ümidi kesmemek gerekmiş ha.
Evet arkadaşlar, inşallah yeneriz. Dua edin. Bu videoyu koymuşsam yenilir miyim, yenmez miyim? Bilemiyorum yani. <gasps> Bir vuruş, bir vuruş kalmıştı. Lanet olsun, lanet olsun. Ya bir vuruş ya, bir vuruş arkadaşlar, bir vuruş ya. Arkadaşlar bir vuruş kalmıştı ya. Aha, aha. Üf, seni döveceğim. Dövemezsem de sorun değil. Haydi Allah. Salak duruyor. Adama bakar mısınız ya? Adam bize değmiyor ama vuruldu sayılıyor yani. Adamda bir büyü mü var acaba? Gel lan buraya şerefsiz. Of, ol sana, ol sana, ol sana. Çift ayak süpürme yapacağım. Aa, yapamadım. Oo, voley voley. Çift ayak süpürme değildi, tek ayak süpürmeydi herhalde. Evet, adamı koyduk ama bu elde yenilirsek kötü olur. Allah bel. Adam gebertti arkadaşlar. Maalesef, maalesef. Hiçbir şey alamadan gidiyoruz. Aslında aldık bir şey. 6. 6 ama 6 nedir ya? 6 nedir arkadaş? Ya Linux. Bir bakalım. Kaçacağın saklanacağın hiçbir yer yok. Seni yenmesi için emri hiçbir şey duyurdurmaz. Ama bu kadarına gerek olmayacak. Çünkü ölüm darbesi ben ve ustama şerefi taşıyacağım. Hadi bakalım. Döveceğiz mi, dövemeyeceğiz. Açıkçası azıcık iyiymiş. O biz iki kişiyi gebertmişiz. İyi. Evet arkadaşlar, bunu dövmemiz lazım. Dövemezsin. Döveceğiz lan bunu. Adamla aynı silahımız var ama kaskı belki bizden daha iyidir falan yani, bilemiyorum yani. Evet, kaskı bizden daha iyi. Şimdiden yakaladım onu. Giysisi de olabilir. Evet, adam bizi dövebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın, bu oynayışında pek kişi dövemedik. Evet ya arkadaşlar, ilk Shadow Fight 1 bölüm, Shadow Fight 2'nin 1. bölümüne bayağı bir izlenim gelmiş. O yüzden çok teşekkür ederim. Ama abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın tabii ki de. Shadow Fight izlediyseniz diğerlerini de izleyin bence. Çünkü arkadaşım Teoman özel konuşmamızı da izlemiş bayağı bir kişi. Teşekkür ederim. Minecraft falan çektik biz Teoman'la. Ya kusura bakmayın. Minecraft'ın ikinci bölümünde nedense ev bozulmuş yani. Kastı yani.
Ya of, Allah senin belanı versin yine. Evet arkadaşlar, dövebilir miyiz ki acaba? Ramazan pidesi 1 2 3. Hadi dövelim. <gasps> Adam ayağımızı kodu. Ayağımıza kodu. Oyun bug'a mı girdi? Ben mi öyle gördüm? Dırırı. Adam bizi dövdü arkadaşlar ya. Ama kaçalım bir. Bak, iyi ki kaçmışız. Kaç kaç kaç. Adam bizden kaçtı bu sefer. Aha yedik yedik. Ya arkadaşlar kusura bakmayın ya. Adam dövüyor bizi ya. Ayıp etmiyor mu ama? 10 dakika olmuş. Bu maç bitsin. Bitiririm. Pek de canınızı sıkmak istemiyorum zaten. Haydi bismillah. Al sana. Al sana. Gel. Of, kafana girsin bu senin kafana kafana. Beyin hücrelerin ölür inşallah. Kodum. İki yakan bir araya gelmesin. Oh. İçine girmedi ya. Ya oyun gene bak verdi. Error mu veriyorsun oyun? Niye? Niye? Neden? Oo! Adamın kafaya vurduk ama bizim adam uçtu. Ümidi kesmemek lazım diyorum herkese. Evet arkadaşlar, iyi bir kaçıştı bu. Evet arkadaşlar, iyi dövdük. Hadi inşallah kaçarız. Kaçtık. Oh iyi. Hadi ya, hadi ne olur Allah'ım ne olur. Arkadaşlar dövebilir miyiz acaba? Onu da düşünmüyor değilim arkadaşlar. Hayır hayır. Evet arkadaşlar hadi. Hadi ya.
Evet arkadaşlar, teknik bir aksaklık oldu. Özür dilerim. Hayır, adam dövdü arkadaşlar bizi. Oysa ki bizim canımız ondan fazlaydı. Ama olsun, zaten ılgında azıcık zorlamak gibi bir şey oluyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada sona ermek üzere. Hepinize görüşmek üzere. Herkese bay bay diyorum. Bu kadar. Bay bay.